Hepinize merhabalar, ben Melih. Bugün sizlerle Sniper Ghost Warrior'ın devamını çekeceğiz inşallah. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Kendinize dikkat edin. İyi seyirler. Evet, kaldığımız yer iden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Evet. Kırmızı alana en son gideceğim büyük ihtimalle. Neyse şuraya bir yol alayım ben. Oradan da canın gitmesin be karakterim be. Hop. Oh my god. E. He. Şimdi bunda 8 mermi var. Hoppala paşam malkarı keşan. Hoppala paşam malkarı keşan.
There's a small camp at the end of the path.
Hop.
The drones are probably controlled from there.
Uf. Sen ne diyorsun ya? Bak. Tam ağzının ortasına.
End of the path. The drones are probably controlled from there.
Durmaya devam et sen öyle. Ay. Hoppala. Bombo. Bombo klat.
HQ, this is Bravo 6.
Ivan Yashin.
Something's off.
O kim la?
Might have company, over.
Bunda da keleş var. Bunda mermisi bulunur. Aynen. Hop. Beni kim görüyor? O görüyor.
That's Yashin eliminated.
Oo, bunlar baya baya beni şu an gördüler galiba. Ya da al loot. Lootlayalım hocam. O para. Para para. Bununla lootla. Bir dakika, zaten benim gideceğim yer burasıymış ya. Adamlar. Korktum. Yemin ediyorum korktum. <laughs> Korkudan tepki verdim. Oh my god. Hop, eğiliyormuşum ben zaten. Tak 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 tak. Bu kadar abi. Seri loot.
Tam ense köküne senin şöyle.
We've got a casualty!
Nerede lan adam?
We've got a casualty!
We've been breached! Find them!
Oğlum çok iyi şu oyun ya. Seni de bir lootlayayım abi. Mermi yok biliyor musun? Bu değil, bu değil, bu değil. Lan bana geri ver. Heh. Seni lootlayacağım ben. Evet. Şu Assassin'deki gibi değil ya. Adamların yerini göstermiyor.
I'm empty!
Bak bu kadar. <clears throat> Şimdi şöyle gideyim. Buraya mı gideceğim? Galiba oraya gideceğim. Galiba değil. Bence oraya gideceğim. Aynen. Hop. Orada bir koca oğlan var. Koca oğlana ulaşmadan.
All stations, this is Delta 9-3.
Oh my god.
We have located
Bomba var mı lan bende? Vallahi var.
the hostile is down. All stations, I repeat, target eliminated. Recovery underway. Routine procedure.
Bombayı heh.
All units stand down.
Grenade! Cover!
Boom.
Got a dead fucking soldier here!
Something blew up! Shit!
Önümde mi lan o adam? Arkamda mı?
Open fire! Surround down!
Atma.
Bring them down!
Evet. İşler karıştı baba. İşler karıştıktan sonra pek bir mantığı da kalmıyor. Oo, o adam sıkıntı, o adam sıkıntı. Heal at, heal at. Geri heal atsaydın keşke. Kolumda.
Cover me!
Çabuk çabuk, öldüm lan öldüm. Allah seni alsın. Oğlum F'ye değil de V'ye basacaktım ben. Niye F'ye bastım? Orada aslında kendime can basmış oldum. Ölmemiş oldum. Aslında bir tık da mantıklı oldu. Neyse. M249 Back 4 Blood'da en sevdiğim silah olmasına rağmen almayacağım. Varil.
Bunu patlatacak mıyım şimdi? Hop. Patlattım. Olay. Abicim patlattık işte. Bunları satayım, ölüyorum.
Ölüyoruz amına kodum.
Şimdi map'e bakayım mı? Tamam burası. Ama buradan devam edersem çıkıyorum buradan. Çıktım buraya ama bence bu evin içinde bir şey var. Ne olabilir? Kağıt, belge falan mı alacağım? Rifle ammo. Yok. Grenade değildir. Shelling.
I cannot find any samples.
I am disappointed, Seeker. Exfil when you're ready. I've updated your map.
Ben bunun kılına mı girdim şimdi? Ama şimdi bir dakika. Bak burada hala bir şey gösteriyor. Ben buna çok tilt oldum. Burada görev göster. Göster. Oğlum ben burayı işaretlemişim. Nasıl kaldıracağım lan ben bunu? Neyse gerek yok kaldırmaya. Ben bunun kılına mı girmiş oldum? Ben şu an tam onu anlamadım ama. He, save attıracak galiba bana. Her görev bittiğinde otomatiken save attırıyor galiba.
They say Siberians are tough. In this climate, I don't doubt it.
Yoksa oyun ilerlemiyor. Tamam, save atacağız.
Well done. Proceed to the next one.
Bak yine map bug'a girdi, kafayı yiyeceğim. İyi, hiç. Dur, festival atabiliyorum. Yes.
Seeker, we have recovered a recording from Ivanovsky's lab from a listening device
Yıkar. Şimdi bunu şuradan kaldırdım.
planted by our spy.
Hop. Yanlışlıkla düştüm.
Leave no evidence. It must look like an accident.
Ne diyorsun dayı?
But there will be convulsions.
Biri görüyor beni. Bir şey görüyor beni. Sniper mı var lan?
No foaming at the mouth, no discoloration.
Get less than a drop on the skin, it lethal.
O ne la?
Kurchatov has a reputation for being thick-skinned.
Aha, ben daha iyi sniper'ım. Ağlı kudur zırla.
Perhaps they will have time to find an antidote. Impossible.
Bak, kameranın yerini hep karıştırıyorum.
None of the usual toxin treatment protocols will help them. Siberia's glorious leader is as good as dead.
Abi ben yapıyorum bu sporu ya. Ben yapıyorum bu sporu ya.
None of the usual toxin treatment protocols will help them.
S. GG.
Siberia's glorious leader is as good as dead already.
Olur olmaz. Ben elimde bunu tutayım da. Anlık bir savaşa mavaşa gireriz. Hop ölmeden. Şuradan. Abicim beni bir bırak bırak. Şimdi çömelmeden ilerleyeceğiz tabii ki de. Burada niye çömelim? Bu gerizekalı mıyız biz?
It seems that a lot of people want Ivanovsky dead.
Seeker. Ha, bizim adımız Seeker.
Which one are we working for?
The one who's paying. Does it matter who or what they are? Individual, corporation, or government?
Abi hiç acımam. Gördüm indiririm. Hiç acımam dedim ben. Gördüm indiririm abi. Evet, keşke indirmeseydim. Gördüler beni. Çok iyi gördüler. Hop. Keşke patlatmasaydım onu. Hop. Beni görmeyin abi. Sniper var. Sniper var. Sniper var. Sniper. Sniper var ama nerede? Gördüm. Kaç metre? Dur bir dakika. 200 metre. 206 metre. Şekilde vurursam, bak şu şekilde vurursam onun ağzının ortasına Allah diye koyarım. Çok iyiyim. Hop. Biri görüyor beni. Kim görüyor beni? Çok bakma öyle. Ya pamgüm girerim de. Pamgüm girmek de güzel şey olmuyor ya. Kolay değil. Birincisi pamgüm girmesine giriliyor ama işte hasar çok yiyoruz maalesef ki. Buralarda bir işlem. Bir dakika, beni nereden görüyorlar?
Gördüm. Yok, görmemişim. Bir susun bir ya. Bir dakika abi, ben ne yapacağım biliyorum. Ben biliyorum. Mal mısın abi? Yani. Girerim abi ben buradan. Kimse yok. Niye tutunmadın? Tutunsana abiciğim. Tutun şuradan çık. Benim buradan bir şey almam lazım galiba. Çok özür diliyorum. Bir dakika. Şunu bir kaldır. Şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim. He. Hop, kamera var. Arkamda da canım gidiyor. Tamam, kamerayı gördüm. Ses çıkartmamak için. Beni gören kamera nerede lan? Beni nereden gördünüz lan? Pardon, bir dakika.
Yeah! Flank him! Let's get them!
Ben nereye girdim lan? Şu odaya giremiyorum. Maalesef. He. Galiba. Anladığım kadarıyla. Oraya şey kapatmam mı gerekiyor?
All right! Flank that bastard!
Ben yokum. Ben aslında yokum. Hop, önümde gördüm.
Let's get him!
Vuruyor. Vuruyor. Vuruyor.
Pin them down! More! Yeah!
Ananı satayım. O ne? Sniper mı?
Flank that bastard!
Nerede sniper var lan, beni görüyor?
Pin them down! All right! All right!
Bir dakika. Bir dakika. Ben sizin işinizi çözeceğim. Sadece biraz sakin olmanız gerekiyor.
Surround them!
Evet, sen git oraya, adamsın.
All right.
On my way!
Yakın. Çok yakın adam. Kaç. Vurma lan bir dur. Abi rushla. Rushla. Şimdi ben onları bırakacak mıyım? Tabii ki de bırakmayacağım oğlum, ben o kadar gerizekalı değilim. Ben şimdi abi şuradan bir yere güzel bir yere çıkayım. Nereye çıkabilirim daha? Evet, çıkamadım. Yine çıkamadım. Ha. Tamamdır. Buradan şuraya. Buradan oraya mı gideceğim? Yok lan oğlum. Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ya ben nereye gidiyorum acaba? Assassin's Creed'e bağlandı bir an oyun. Oyun bir anda Assassin's Creed'e bağlanınca ben. Tamam, çok hızlıyım.
Where's the helipad? What do you think it is? Just go up.
Gördüğünü öldüreceksin. Dışarıda hala alarmlar çalmaya devam ediyor. Çünkü biraz hard oynadık galiba ya. Ya. Ha, mayın falan var lan. Sen ne diyorsun ya? Ben buna basarsam büyük ihtimalle öleceğim. O yüzden basmak taraftarı değilim. Git bomba. Şu iki yer kapalı, orayı da açacağım. Ne oluyor lan? Öldü.
You want his stuff to be transported to the lab?
Benden bahsediyorlar galiba.
No. We got a dead fucking soldier.
Aynen öldüm abicim. Arası kargo. Oğlum beni kim öldürebilir ya? Ya bizi kim alabilir ya? Hop.
Arkadaşlar ne yapacağız? Biz galiba böyle ortalığın içinden geçe geçe yardıra yardıra gidiyoruz ama inşallah doğru yapıyorumdur.
Shit from the lab is puzzling. You have heard something.
Orada değilim. Kaç kat yukarı çıkacağım daha ya. Şimdi evet, sniper bullet millet. Ne demişler? Üzülme. Ben senin güzel yüreğinden öptüm. Sen de toprağımdan öpersin, ödeşiriz. Yeah. Bugünkü sözümüz de bu olsun. Hadi hayırlısı. Hocam yani bu kadar aldık. Burayı hackliyoruz. Evet. Tabi robot olduğumuz için kolay eklemesi.
Download complete.
Excellent.
Excellent.
I've marked safe exit points on your map, should you choose to exfiltrate now.
Şimdi ne yapacağız? Abi başka eklenecek bir yer varsa söyle, hackleyeyim hemen. Güzel bir hacker'ız biz. Hacker. Oğlum bizim
Ölmesi kardeşim. Bayılmışım amına koyayım.
çar niye böyle şey yapıyor? Ama ben çok şey oldum. Tetiklendim yani, her an her şeyden korkabilirim. Ya da ani tepki gösterebilirim. Ben öyle bir havadayım çünkü. Nereye? Hii! Öyle çıkılır mı oğlum benim karşıma? Öyle çıkabilir misin sen benim karşıma ya? Neyse. Evet. Of. Tam kafasından.
Got him. Job done.
Onu öldürmem gerekiyormuş zaten.
You can exfil safely now. Check your map.
Sen beni tek şeyde nasıl gördün lan? Yeter artık, çalmayın şu sirenleri ya. Bak 10 metre ileride mi?
Bitirdik galiba görevi ya. İyi, çok da zorlanmadım. Buralar hala kapalı mesela. Ben orada mıyım oğlum ya? Bu nedir la böyle? İyi, boş. Hocam ben bir rifle mı falan. Bak abi ben yapmazsam içim rahat etmez. Çıkarken ben de ölebilirim. Bütün çıkışlarımı kapattım ben de. Bu ne? B. Abi karar ver, patlayacağım mı ya? Şuraya atmışım. Şu anda ne oluyor lan? Adam gazın içine giriyor çıkıyor, sıkıntı yok. Biz niye giremiyoruz? Biz robotuz bir de. Başka nerede lan adam? Burnum kaşındı bir dakika. Ha tamam. Sen ne diyorsun ya? Yok, kullanamıyormuş. Nereden sıkıyorsun sen? Pardon abi. Şey değil ki, bir şey yok, bir şey yok. Kralsın. Ben de seni çok seviyorum. Adamlar tank getirmiş abi. Götümü sıyırdı bu arada.
Abi yok ya, ben buna vuramıyorum. Ben yok, sniper'ı daha iyi kullanıyorum ya. Geldim oradan geri giderim ben. Evet, gördüğünüz üzere. Bu ne mesela? Ben gitmem. O kutunun ne olduğunu öğrenmeden ben buradan gitmem abi. O kutu ne acaba? Çok merak ettim şu anda. Allah dur, görecek beni. Buraya giremiyorum hala. Ben üstünü bir lootlayayım ya. Ha. Ben bunun içine nasıl gireceğim? Girer girmez hasar yemeye başlıyorum. Çık dışarı, çık dışarı. Allah Allah. Ha, bir dakika o zaman. Böyle yapsam. <clears throat> Çık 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 çık. Abi oraya girmek demek ölüm demek. Acaba orayı bir yerden kapatabiliyoruz mu? Mesela nerede var başka mesela onlardan? İlk mavi noktaya nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. Aman. Çok da önemli bir şey değildir umarım. Adam <clears throat> tankla sıkıyor ya arkamdan. Tankla sıkmak nedir be kardeşim ya? Bu kadar da düşmeyin ya. Hop. What the hell? Bana mı bakıyorsun sen? Hadi bir daha bak bakalım. Gördün mü beni? Göremezsin çünkü senin o kadar beyin yok. Bitkide düşman sandım, yemin ederim.
Evet, şuraya gideceğim.
Seems like I didn't get the full intel briefing. There's more here than what I was told.
Tamam.
We often work in the dark, Seeker.
Hemen buraya da geliyoruz. Videoda yarım saat olmuş. Tamam, iki bölüm iki bölüm atarız böyle ya. Güzelmiş, benim hoşuma gitti mesela. Evet arkadaşlar. Tamamdır.
Data is secure.
Very good.
Evet arkadaşlar, videoluktan da bu kadar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden abone olanlara çok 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 teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Ben Melih ve kaçtım.